Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Baba otobüs yaban hayatı hakkında bir kitap okuyor. Bir sürü inanılmaz hayvan var. Aa, bu da neydi? Buster yeni kamerasıyla fotoğraf çekiyor. <laughs> Ne komik bir fotoğraf baba. Bu babaya bir fikir verdi. Baba otobüs ve Buster bu kırmızı ve mavi kelebeği bulmak için yaban hayatı avına çıkacaklar. Vay canına. Buster onu bulmaya çok kararlı. İşte orada. Buster, tam arkanda. Aa, olamaz, görmediler. Belki de kelebek bu uzun çimenlerin arasında saklanıyordur. Hadi bir bakalım. Aa, bakın, Buster bir şey gördü. Çıkın. Durun bir dakika. Bu kırmızı kelebek değil ki. İtfaiye arabası Ash ve annesiydi. Buster onların bir fotoğrafını çekiyor. Ne kadar kibar bir hareket Buster. Buster bak çabuk. İşte kelebek. Aa, olamaz, yine kaçırdı. Aha, Buster şimdi nereye bakacaklarını biliyor. Kelebek belki de göl kenarındadır. Hmm. İşte orada. Kelebek orada. Sakin ol Buster, korkutup kaçırma. Aa, olamaz. Endişelenme Buster. Sadece sabırlı olman gerek. Bu da neydi? Kırmızı ve mavi. Aa, olamaz. Yine mi? Öğretmenin kırmızı papyonuymuş. Yine de güzel fotoğraf Buster. Zavallı Buster. Hala kelebeği bulamadığı için üzgün. Sorun değil Buster. Sabırlı olman lazım. <gasps> İşte orada Buster. Yukarı bak. Buster yukarı bak. İşte böyle. Derin bir nefes al ve sabırlı ol. Yaban hayatının harika fotoğraflarını çekiyor. <gasps> İşte kelebek. Çabuk hadi Buster.
Sonunda fotoğrafı çekebildi ve kesinlikle beklediğine değdi.
Bakın işte izci ve işte Buster. Bence kovalamacı oynuyorlar. Buster ne gördü? Ah, vay canına, bu bir labirent. İzci içine girince, hadi Buster onu bulmaya çalış. İzcinin hangi yöne gittiğini merak ediyorum. İşte orada. Gidiyorlar, labirentte dolaşıyorlar. Buster şimdi hangi yöne gitmeli? Bu taraftan. Aa, bakın sarı bir çiçek ne kadar hoş. Birkaç dönüş daha ve şimdi hangi yöne? Bu taraftan. Bir dakika. Yine o çiçek. Buster daire çiziyor. Belki geri dönerse çıkış yolunu bulabilir. İşte izci. O da yolunu kaybetmiş gibi. Wow! Buster ve izci birbirlerini buldular. Çok şükür ama şimdi çıkış yolunu bulmalılar. İzci Buster'ın tepesinde dengesini buluyor. Belki bir çıkış yolu görebilir. İşte orada. Aferin izci. Çıkışa doğru hızla gidiyorlar. Ama ne taraftan gitmeliler? Ah vah vah. Bakın, tekerlek izleri. Onları takip ederek çıkışı bulabilirler. İyi düşündün Buster. Yine o çiçek. Biraz daha ilerisi ve yaşasın. Başardılar. Güzel bir takım çalışması çocuklar. Bakın bu spor arabası Rita. Labirentin içine giriyor. Pekala, sanırım Buster ve İzci onun çıkış yolunu bulmasına yardım etmeliler.
Kayan yıldızları görmek için sabırsızlanıyorum. Hesaplarıma göre onları görebileceğim en iyi yer dağın tepesi.
İşte harita. Gitme zamanı. Takip edin bu taraftan.
Aa, bu yoldan çıkmamız gerekmiyor muydu?
Kayan yıldızlara tam vaktinde yetişeceğiz. Söz veriyorum.
İçimde kötü bir his var.
Yaşasın! Beni hiçbir şey durduramaz. Aa.
Aa, aa, kaldık. Saplandım.
Ben de öyle. Aa. Ha, özür dilerim eş.
Digle çabuk bizi çıkar buradan.
Sonsuz kadar saplanmış kalacağız.
Bu kestirmenin kötü bir fikir olduğunu biliyordum. Neden bir kerecik benim istediğim yoldan gidilmiyor? Kayan yıldızları kaçıracağız.
Ee, e, söz veriyorum kayan yıldızları göreceğiz. Biz buradan çıkabiliriz.
Nasıl?
Nasıl? Ee, harika bir fikrim var.
Aa, boş versene, bizi hiç kimse duyamaz.
Hesaplarıma göre kayan yıldızları kaçıracağız.
Ha, dur. İşte bu. Digli, çamura su eklediğinde ne olmuştu?
Bilemiyorum. Sanırım yumuşamıştı.
Doğru. Eğer yeterince su eklersek...
<laughs> Kayıp çıkarız.
Aa, hadi dostlarım, başlayalım.
Eş, sıçrat.
İşe yarıyor.
Aa, işe yarıyor.
Dikkat edin, uçurum. Aa!
Uçurum değil, sıçrama rampası. Takip edin.
Basta, bundan emin misin?
Güven bana Digli. Bu sefer hayal kırıklığı yaşamayacaksın.
İşte bu tam da kestirme oldu.
Vay canına. Bakın.
Aa.
Aa! Burada manzara harika. Sonunda başardık.
Özür dilerim Digli. Seni dinlemeliydim. Bir dahaki sefere belki rotaya bağlı kalabiliriz.
Galiba Buster yine uyuyor. Neredesin Buster? Şu koskocaman ve rengarenk toplarla oyuncaklara bak. Macera yaşamak için harika bir yere benziyor. Bakalım Buster başka neler bulabilir? Vay canına, şu oyuncak ayıya bak, ne kadar büyük. Yumuşacık ve sevimli görünüyor. Aa, işte öyle Buster. Ona güzelce sarıl hadi. Tam sarılmalık değil mi? Olamaz Buster. Bu ses de ne? Devasa bir pençe. Sanırım Buster dev bir oyuncak makinesinin içinde. Buster dikkat et, seni yakalayacak. Kaç Buster, olamaz. Oh Buster, hepsi kötü bir rüyaydı. Bak Scout geldi. Anlaşılan Buster hala rüyanın etkisinde. Ama artık endişelenmene gerek yok Buster. Bak Buster, Scout sana bir şey gösterecek. Acaba ne gösterecek?
Olamaz. Bu bir oyuncak makinesi. Buster çok korkmuş görünüyor. Ama Scout korkmuyor. Eğlenceli olabilir. Merak etme Buster, Scout yanında. Bak Buster, bu o ayıcık. Neden onu oradan almayı denemiyorsun? Hadi Buster, cesaretini topla. Yapabilirsin. Pekala Buster. Hadi şu ayıcığı alalım. Yavaş ol. Hizalamış gibi görünüyorsun. Tamam, hadi bakalım. Onu aldın mı? O da ne? Aa, küçük ve sarı bir otobüs. Bu oyuncak tıpkı sana benziyor Buster. Bu Scout ve Buster'ı çok güldürüyor. Buster oyuncak makinesi korkusunun üstesinden geldi.
Buster eşin doğum günü pikniği için çantasını hazırlıyor. Bir piknik battaniyesine, içecek bir şeye ihtiyacı olacak. Buster'ın başka neye ihtiyacı var? Ateşte kızartılacak marshmallow. Teşekkürler baba otobüs. Eşin hediyesini unutma. Buster eşin doğum gününü kutlayacağı için çok heyecanlı. Sorun ne Buster? Biraz kötü görünüyor. Partiyi gerçekten kaçırmak istemiyor. Buster ve Dedi geldi. Birlikte parti oyunları oynama zamanı. Hmm, Buster gerçekten iyi görünmüyor ama eğlenceyi de kaçırmak istemiyor. Saklambaç oynuyorlar. Ah hayır, Buster gerçekten kötü hissediyor. Belki ateşin yanında oturmak onu daha iyi hissettirir. Arkadaşları onun için endişeleniyor ve iyi olduğundan emin olmak istiyorlar. Belki biraz marshmallow ona iyi gelir. Kızarmış marshmallow bile yiyemiyor. Baba otobüs Buster'ı dinlenmesi için eve götürüyor. Ama eşin doğum günü hediyesini unutamaz. Bu ne? Bu bir boyama seti. Çok iyi düşündün Buster. Eşe bir fikir verdi. Haydut ve izciye bir fırça veriyor. Acaba ne çizecekler? Buster evde dinleniyor. O her zamanki mutlu hali yok.
Daha iyi hissetmek için ilacını içmesi ve biraz uyuması gerekiyor. Aferin Buster. Ertesi gün Buster biraz daha iyi hissediyor ama eşin doğum gününü kaçırdığı için hala üzgün. Baba otobüs Buster'a sıcak çorba getirdi ve bu nedir? Arkadaşları onun için bir resim yaptı. Ve dışarıdalar. Yaşasın! Buster arkadaşlarını gördüğü için çok mutlu ve tablo onu çok daha iyi hissettirdi.
Oh, vay canına. Buster bir roket olmuş ve şimdi uzaya gidiyor. Beş, dört, üç, iki, bir ve fırlat. Buster nasıl gidiyor bakın. Harika. Başardın Buster. Şu an uzaydasın. Burası ne güzel bir yer. Sanırım Buster uzayı biraz keşfetmek istiyor. Şuna bakın. Bir kırmızı gezegen. Daha yakından bakmak için oraya gidelim. Merhaba küçük uzay dostumuz. Eminim bu uzaylı daha önce hiç otobüs görmemiştir. Şimdi nereye gidiyorsun Buster? Oo, bu bir sarı gezegen. Etrafındaki devasa halkayla çok güzel görünüyor. Şuna bakın, Buster halkanın etrafında bir tur atacak. Bakalım ne kadar hızlı gidebiliyorsun. Wow, çok eğlenceliydi. Buster şimdi ne görüyor? Bu bir mor gezegen. Kocaman değil mi? Oo, Buster gezegenin etrafında dört dönüyor. Yuvarlak mor gezegen, sarı gezegen ve kırmızı gezegen. Ama bir dakika. Olamaz. Bir mavi gezegen. Buster çok hızlı gidiyor. Sanırım gezegene çarpacak. Oh, çok şükür. Sadece bir rüyaymış. Bir şeyin yok Buster. Bak, Scout teleskopunu kullanarak gece gökyüzüne bakıyor. Sen de bak Buster. İşte mor gezegen, sarı gezegen ve kırmızı gezegen. Merhaba küçük uzaylı dostumuz. Merhaba Buster. Eğlenmek için yeni bir gün öyle değil mi? Olamaz. Bu haydut otobüs. Buster dikkat et, çarpışacaksınız. Bir dakika, neler oluyor? Vay canına, havada duruyorsun.
İnanılmaz bir şey Buster. Sen acaba uçabilir misin? Vay canına! Bir süper kahramana dönüştün. Çok hızlısın. Süper Buster geldi. Huhu! Buster ne gördü ki? Bu polis arabası Otis. Acaba Otis tünelin içinde ne arıyor? Bir dakika. Bu haydut otobüs. Ne işler peşinde bu? Durum iyi görünmüyor. Olamaz. Kocaman bir kayayı iterek Otis'i tünelin içine hapsetti. Otis'i kurtarmalısın Buster. Haydut otobüsün paçayı sıyırmasına izin veremezsin. Kaya çok ağır görünüyor. Sorun değil Buster. Sen artık bir süper kahramansın. Onu kurtarabilirsin. Oh Buster, gözlerin harika. Lazer ışınların var. Çok iyi Buster. Otis'i kurtardın. Şimdi o yaramaz haydut otobüsü yakalayalım. Haydut burada. Yine kötü bir şeyler peşinde olduğu belli. Scout dikkat! Zavallı Scout. Bak burada kim var? Şimdi başın dertte. Süper Buster geldi. Buster, onu durdurabilirsin. Süper Buster hayduttan çok daha güçlü. Bu onu durduracaktır. Buster şimdi de Scout'un gölden çıkmasına yardım ediyor. Hayduta bakın. Şimdi göle o saplanmış. Oo, meğer hepsi bir rüyaymış. Öğretmenin pek hoşnut değil gibi. Merhaba Buster. Görünüşe bakılırsa çamurlu su birikintilerini sıçratarak dolaşmaktan keyif alıyorsun. Her yeri çamura buluyorsun. Peki bu kim? Traktör Terry. O Buster'dan daha dikkatli davranıyor. Buster su birikintilerini etrafa sıçratırken çok eğleniyor. Olamaz. Traktör Terry'nin üzerine doğru gidiyor. Çarpışmak üzereydiler. Dikkatli ol Buster. Su birikintileri çok kaygan. Olamaz. Traktör Terry Buster'ın yaptıklarından memnun değil. İşte yine başladı. Bu sefer nereye gittiğine dikkat et Buster. Dikkat et. Olamaz. Buster çamura saplandı. Şaşkın Buster. Peki şimdi ne yapacak? Güneş batıyor ve karanlık bastırıyor. Umarım Buster'a kötü bir şey olmaz. Bakın arkadaşlar, bu traktör Terry. Buster'ı kurtarmaya geldi. Fakat Terry bundan pek de memnun görünmüyor. Lütfen Buster'a yardım et Terry. Güçlü bir şekilde itersen olur. Yapabilecek mi? Bir, iki, işte oldu.
Yaşasın. Teşekkürler Terry. Ah Buster. Neyse ki günü kurtarmak için traktör Terry oradaydı. Hoşça kal Terry. Hoşça kal Buster.
Buster en iyi arkadaşı İzci ile oyun oynamak için çok heyecanlı. Bugün ne oynayacaklar? Vay canına! Büyük babanın uzaktan kumandalı arabası var. İlk önce Buster oynayacak. Vırn vırn. Bakın nasıl gidiyor. Şimdi de İzci denemek istiyor. Ama Buster oynamaya devam etmek istiyor. Oh, İzci bunun adil olmadığını düşünüyor. O da oynamak istiyor. Aa, eyvah. Uzaktan kumanda için kavga ediyorlar. İkisi de arabayla oynamak istiyor. Olamaz. Araba çarptı ve bozuldu. Artık kimse oynayamaz. Buster ve İzci küstüler. Artık oynamıyorlar. Arkadaşların tartışması çok üzücü. Ama durun, sanırım büyük babanın bir fikri var. Uzaktan kumandayı izciye, oyuncak arabayı Buster'a veriyor. Tamir etmek için birlikte çalışmaları lazım. İşte tamir ettiler. Arkadaşlar hep birbirini affeder. İşte artık arabayı ikisi de kontrol edebilir.